Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Sizin için kahvemi içtim. Dileklerinizi tutun, fincana odaklanın. Niyet ettim sevgiye, sağlığa, bolluk ve berekete ve sizi mutlu edecek olan her şeye. Bu, ve bu kahve falını izleyen güzel takipçilerimin dileklerinin gerçekleşmesine niyet ederek e, fincanımı kapattım. Bütünün hayrına olsun, güzel enerjiler bizi bulsun, neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı açalım. Biliyorsunuz bu Kasım'ın son yirmi otuz Kasım arası için kapattım. Bir ay tutulması var. Burçları olan etkisine bakalım aynı zamanda. Evet, fincanı şöyle genel olarak bir göstereyim sevgili koçlar. Biliyorum bir süredir maddi konularla başınız dertte olabilir. Bu nedenle son zamanlarda da aklınız yalnızca parada. Sevgili koçlar, tutulma zamanında özellikle finansla ilgili konularda ani kararlar almaktan kaçının. Aceleci davranmayın. Gelirinizde beklenmedik değişiklikler olabilir. Dikkat edin. Tabii ki bu durum sizi endişelendirmesin. Gelecekte finans açısından daha güvenilir kaynaklara sahip olabilirsiniz. Büyük fırsatlar da söz konusu sizin için. E, risk almaktan da çekinmeyin. Evet, fincanı incelerken burç olarak e, kısaca özet yorumladım. Şimdi şuralara bakalım. Hayatınızda değişiklik yapmak istiyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz. Büyük bir değişiklik planlıyorsunuz. Bir şeylerden kurtulmak istiyorsunuz. Bakın, gerçekten e, bu sizin kurtuluşunuz olacak. Maddi olarak destek, aileden gelen e, bir sorun varsa e, bu çözüme kavuşacak. Kendi istediğiniz bir şeyi mi yaparsınız? Yoksa e, bunu yaparken de e, çok çabalamanız gerekiyor. Gerçekleştirirken de bu dileğinizi ufak tefek sorunlar elbette çıkacak, sıkıntılar olabilir. E, korkmayın, devam edin, sonuca ulaşıp bu kurtuluş, yani bu değişim sizin kurtuluşunuz olacak. Bunu gerçekleştireceksiniz. Önünüz ferah ve aydınlık. Bakın, çok e, bunalmışsınız. Bazı şeyler yolunda gitmiyor, ilerlemiyor ama bu zorlukların yanında güzellikler de var. E, ama bunların olması için zaman gerekiyor. Bakar mısınız? Şurada nazar var. Negatif enerji var. Şurada iki kişi konuşuyor. Bunlardan birisi çirkin bakışlı bir insan ve yılan diyebiliriz. Kıskançlık, hasetlik var. Ee, çekiştirip duruyor arkanızdan ve sizin canınızı yakmaya çalışan biri. Ee, çevrenizdeki bu tür insanlara dikkat edin.
İçindeki sıkıntıya arkadaş olarak gördüğün biri neden olmuş olabilir ve o insan seni kırdığının farkında değil şurada. Ee, E harfli birinden güzel bir haber gelecek. Nasip kısmet diyelim. Ee, şurada sıkıntının içinde bir balık var. Ve isminde F harfi olan birisiyle konuşman var. Bu insana dikkat et. Burada C harfi de çıkmış. Ee, birine kırılmışsın. Kolay kolay affetmiyorsun. İyimsersin fakat hayatındaki sorunları geriye atmalısın ki e, altılı bir vakitte sana e, güzel bir haber gelecek ve üç dileğinden birisi gerçekleşecek. Bazı noktalarda e, sabrını koruman gerekiyor ve sabretmen zorlaşıyor. E, sabrederseniz sonucu alırsın. E, biraz daha sabır gerekiyor sevgili koçlar, biraz daha sabır. Aşkla ilgili yeni ilişki istiyorsan e, fakat güvenin yok, güvenin sarsılmış. Böyle bir düşüncen varsa e, güzel bir şekilde niyet et ve adımını at ve de zamana bırak, e, daha güzel olacak. Yani niyetini et, adımını at ve bekle. Zamana bırak, akışta kal. Bak, o sana gelecek. Sıkıntı yaptığım bir olayla ilgili haberler gelecek. Burada yuvası yıkılmakta olan birini görüyorum. Bu siz olabilirsiniz, kardeşlerinizden, akrabalarınızdan veya çevrenizden biri olabilir. Ee, yakın zamanda e, üzgün biri var. E, bu sıkıntılı bir dönem. İstediğiniz şekilde atlatacaksınız. Üç vadede güzel bir haber gelerek bu sonuçlanacak. İnşallah. E, tabağa da bakalım şimdi. Tabak içinde bir dilek tutun lütfen. Bakın yukarıda hemen bir terazi çıktı. Bu ilahi adalet demektir. Demek ki ilahi adaleti bekliyorsunuz. Bu ne zaman gelecek? Ne zaman çözülecek bu sorunlar diye kendi kendinize soruyorsunuz. Şurada Y harfi çıkmış. Y harfli bir erkekle yüz yüze konuşacaksınız ve sizden özür dileyecek. Çok üzgün olduğu görünüyor buradan. Tabak için tuttuğunuz dileğin biraz gerçekleşmesi için zaman var. Aranızda nişanlı, sözlü olanlar var mı? Bunların kafasında bir soru var. Aileyle, karşı tarafın ailesiyle ilgili bir tür sıkıntılar, sorunlar var gibi geliyor. Aklınızda böyle bir şeyler takılıyor gibi görüyorum.
Siz sadece nişanlınıza odaklanın. Onunla mutluysanız takılmayın bu tür konulara. Bakın sıkıntılar akıyor, gidiyor. Evet, dileğinize bakacak olursak, eğer geçmişteki yaşantınızdan ders çıkartırsanız ve aynı hataları tekrar yapmazsanız bu size kılavuzluk edecek ve en doğru sonuca ulaşacaksınız. Dileğiniz yavaş ve zor olacak fakat şöyle de bir durum söz konusu var. Ee, dileğinizle alakalı olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Dileğinizin olumlu devam etmesi için e, biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Ayrıca zihninizde e, kurduğunuz negatif enerjilerden uzaklaşmanız gerekiyor. Olumsuz düşüncelere bir son vermeniz lazım ki olumlu şeyler düşünün, olumlu şeyler size gelsin. Evet, e, maddi geliriniz de artık yavaş yavaş e, yoluna girecek. Aile bireylerinden size gelecek bir para olabilir. E, parayı yönetme konusunda da yeni kararlar e, alacaksınız ve uygulamaya başlayacaksınız. Evet, şimdi şu ortadaki karamsar e, tabloyu dağıtalım, bakalım ne çıkacak. Evet, iç sesiniz size doğruları söylüyor. Kulak verin. Neden hayatımda durgunluk var dediğinizi duyar gibiyim. Aslında bu size bir mesaj. Yön değiştirmeniz gerekiyor. Hani fincanın başında da söylemiştim ya, bir değişime ihtiyacınız var. Durgun olduğunuz aşama size iyi gelmeyeceği için durgun. Korkmayın, cesur olun. Her yeni kararda size yeni kapılar açılacak. Evet, Aralık ayı gayet güzel geçecek sizin için. Şu Kasım'ı, Dolunay haftasını atlatalım. Yalnız planlar yapmak isteyebilirsiniz. Geçmişe yönelik düşünceler artabilir kafanızın içinde. Özleyeceğiniz, merak edeceğiniz insanlar olacak. Maddi enerjiyi iyi değerlendirin. Evet, bir kere daha çevirelim. E, bolluk enerjiniz yoğun. Harcamalarınıza biraz dikkat edin. Birikim yapmaya e, çalışın. Bu sizi mutlu edecek. Aile veya yakın arkadaş çevrenizle e, enerjinizi düşürmemek için güzel vakitler geçirmeye çalışın. Bakın, birden fazla düşünce halindesiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz her şeye odaklanın. Fakat her şeyin bir anda olması mümkün değil. Tek noktaya ve isteğe odaklanıp öyle harekete geçin. Daha hızlı gerçekleştireceksiniz, emin olun. Fakat kendinizi hiçe saymayın. Kendi değerinizi bilmezseniz başka insanlardan değer vermelerini beklemeyin. Çünkü karşınızdaki insan sizi güçsüz görecek ve istediği gibi davranacak. Unutmayın, sizden daha değerlisi yok. Bakın, şurada kapılar açık, yollar açık, önünüz açık, ferah.
Sevgili koçlar, sen sevgiyi hak eden birisin, değerlisin, şefkatin çok büyük, karşılığında da e, istediğin hayatı yaşamak senin hakkın, güçlüsün. Şöyle bir özet olarak toparlarsam, yeni bir yöne ilerleyin, değişimi istiyorsunuz zaten. E, rota değiştiğinde evren yepyeni fırsatları karşınıza çıkartacak. E, bu ay denge kuracaksınız. Yeni kararlar, yeni anlaşmalar olacak. Aşk, iş ve kariyer olarak yeni işler, yeni aşklar, yeni arkadaşlıklar gündeminizde olacak sevgili koçlar. Kendinize sınır koyduğunuzda e, yapacaklarınız tamamen askıda kalıyor. Planlarınızı sakın ertelemeyin. Yarın çok geç olabilir. İnanın e, başka emin yol e, yok. Ve bu yolun sonu güneşli, aydınlık. Bakın, kaderinizi kendiniz yazarsınız. İyisiyle kötüsüyle başınıza gelen her şey sizin seçiminizdir. Bunu kabul ettiğinizde hayatınız hızla değişecek. Unutma, güçlüsün. Ve gücünü e, çıkartmıyorsun, kullan, korkma. Girdiğin savaşı kazanacaksın sevgili koç. Evet, e, son on günlük Kasım ayının e, kahve falı yorumumuz buraya kadardı. Hoşça kalın. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili koçlar. Son olarak da kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Alma verme dengesi. Şimdiden çok teşekkür ediyorum abone olanlara. Hoşça kalın.